EBILHKAYR TAMABEK, Kazakistan, Astana Tarım Bakan Yardımcısı mı, Vali Yardımcısı mı?
Vali yardımcısı.
Vali Yardımcısı. Ama eski Tarım Bakan Yardımcısı, tarımı çok seven, çok iyi bilen bir isim. Hoş geldiniz. Son on yılda, son on yılda Taraz bölgesinde veya Astana'da tarım için ne yaptınız?
Ee, birinci e, toxumçuluk sektörün ilgileştirdik. Ee, şimdi Жамбыл bölgesinde, yani Taraz bölgesinde mısır, mısır üç milyon milyon tonluk e, mısır üretme şirketin Çinlerle birleşip yapıyoruz. E, altmış yıldan sonra Жамбыл Казахстанда e, pazar e, e, pancar pancar şeker pancarı şirketin
Pancar, ha. Şeker pancarı. Kurdunuz.
kuracağız, kuracağız. E, işler başladı. İnşallah gelecek yıl bitiyor.
Siz dışarıdan, yani Kazakistan dışındaki ülkelerden malzeme almak yerine fabrika ve üretmeyi seviyorsunuz. Bir gübre fabrikanız oluştu mu? Sulama oluştu mu? Bir ilgi, alaka var mı? Yani yurt dışından, daha doğrusu Kazak dışından insanlar geliyor mu sizin oraya?
Акпласпен, Түркиялық şirket Акпласпен beraber Тараз bölgesinde çalışıyoruz. İnşallah gelecek yıl Akplas'ın Taraz'da şirketi olur.
Olacaksınız.
Ya olacak. Yani gübreye sizi de bekliyoruz. İnşallah gübre fabrikası da şirketi olacak.
Düşünüyorum. Sizde insanlar hayvancılığa, toprağa ilgililer mi? Yani yeni yeni insanlar toprağa giriyor mu? Tarımda para var mı tarımda?
Evet, evet. Yavaş yavaş e, işçiler çalışıyorlar.
Peki fuarı nasıl buldun?
E, fuar, fuar güzel gidiyor, çok güzel gidiyor.
Antalya'yı gezdin mi? Çok güzel.
E, Kazakistan'dan on kişilik delegasyonla geldik. E, altı çiftçi var, bakanlıktan var, endi valilikten üç kişi varımız.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim size.
Agro T V'yi telefonunuza yükleyin, tarıma dair tüm gelişmelerden anlık haberiniz olsun. Agro T V canlı yayınlarının, programlarının ve tarım haberlerinin yer aldığı yeni internet sitesine ait.